Hepinize merhabalar. Zengin fakir videosu 2 like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen geçelim. Tamam. Of ya. 4 katı çalışsam 2 ayda biter neyse. Biraz oturayım şöyle. Çeşme de güzel olmuş şurada şöyle. Aa, zengin geliyor. Zengin ne oldu?
Sen fakir. Ki bu ne? Fakir bu ne?
1.5.
Ha anladım, sen şey 5 gün önce onu yapmıştın. Ne kadar zümrütün var senin?
20.
Tamam.
Ne yapıyorsun lan? Zengin.
Kanka bu arada şey ben şey 2 gün önce spa'ya gitmiştim, bu yüzden yüzüm birazcık değişti. Sorun olmaz değil mi?
Biliyorum evet. Çok değişmiş.
Yani
Irkçılık yapamayız artık. Artık sana ırkçılık yapamazlar.
hep biz aynıyız, içerik yapmayın. Sakın bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Çocuklar abartmayın. Hadi da hissetmeyin. Kanka evine giriyorum hadi eyvallah.
Kanka.
Ne?
Yani fakir şey. Bana ekmek getirir misin?
Getireyim.
3 hem de.
Muhittin. Muhittin. 3 tane ekmek var. Tamam. Nerede ekmekler lan? Oğlum ekmek nerede Muhittin? He. Muhittin. He. Düş ekmeğimizi alalım. Ben geliyorum zengin. Tık tık tık. Zengin.
61, 62, 63, 64, 65, 66.
Zengin.
Aa, ekmekler geldi.
Al ekmeğini ver paramı.
Aşağı
Paramı ver sonra ekmeğini al.
6 zümrütü sahip yaparsın. Ama sen benim dükkan, ay sen benim evimde de duracaktın söyleyeyim.
Tamam. Alo dükkan kapatılı bir bekle. Oo, kaçma lan. Kaçtı şerefsiz. Oğlum senin evine geliyor. Arkadaşlar bir saniye senaryo bozuldu. Arkadaşlar artık buranın görevlisi benim. O gitti. Neyse uyuyalım.
Evet beni tecavüz etti.
Neyse devam etsin hikaye. Ne zaman ne güzel bir gündü, neyse uyuyalım. <clears throat> Bugün de odun satın alıp evimi güzelleştireyim bari. Of ya, odun paraları neydi alamadım neyse. Dükkana gideyim zaten Muhittin amca çıktı. Ne oldu zengin?
Şey ben burayı ne kadar satın alabilirim?
Burası satılık değil.
Tamam.
Aa, bu arada sende telefon var mı?
Telefon bakayım bir saniye zengin. Var var, tamam buldum hemen.
Ben de bir tane kısıtlama pusulası alayım ha.
Hemen vereyim sana. Bir saniye. Alın beyefendi. Ücret 10.
Bende var.
Hayır beyefendi, ücret aldınız. Ücret 5 zümrüt.
Bir sabah fazladan vermişsiniz.
Tamam.
Tamam. 5 zümrüt. Tamam.
İndirim var size.
İndirim mi? Ben asla indirimi kabul etmem.
Tamam, normal 10 zümrüt, 10 zümrüt verin.
Bir saniye. Çok zümrüt var ve bunları toplamak bayağı bir uzun sürüyor.
Tamam.
Biraz zümrüt. Benim biraz var.
Ben de manzaraya bakayım, dümdüz manzaraya.
Bu manzara pek güzel değil.
İleride ağaçlar yapılacak. Şu an dikili, daha fidanları çıkmadı. Teşekkürler beyefendi.
Buradan size haber veremem.
Neyse ya, ben de şu telefonları biraz saklayayım. Hırsız gelse zaten çalınma şeyleri çok fazla. Şunları koyayım. Hırsız gelse en azından daha zor fark eder. Neyse, bugünlük bu kadar yeter. Zaten zengin işi olsa söyler. Ben Muhittin'e bakayım.
Dur ben buraya geleceğim.
Muhittin, istediğin bir şey var mı? Bir telefonlar çıkmış. Telefon bir de şey. 3 tane ekmek, tamam.
Zırhımı çıkartınca da amma soğuk oluyormuş ha.
Zengin. Muhittin'in şeyini sen ödeyecekmiş. Muhittin'in şu an parası yokmuş. Borç kabul ediyor musun?
Tamam.
Tamam. Muhittin'in borcu 16 liraydı.
16.
Zümrüt işte.
Tamam ben hemen vereyim. Sana mı vereceğim?
Haha, ben Muhittin'e. Şöyle.
Tamam.
Eyvallah bey.
Verdin mi?
Beyefendi size geldi.
Nasıl bu?
Evet.
16 zümrüt tuttu.
Teşekkürler beyefendi. Ben Muhittin'e götüreyim. Muhittin Bey alın. Ekmeğiniz bir de telefonunuz. Neyse şunları da şöyle düzenlemeye devam edeyim. Lan ne oldu?
Bak sen şimdi istiyordun ya.
Evet.
Ya bak ben bir kiracı buldum.
Allah.
Çok az parası var.
Evet.
Hatta ben eskiden emlak işiyle ilgileniyordum.
Tamam.
Böyle şey. Yani sen bana 2 zümrüt vereceksin. Ben sana o evi vereceğim. Yani şey o evde kalacak. Ya o sana her ay 5 zümrüt verecek. O 5 zümrütten ikisini bana vereceksin. Ne dersin?
Tamam. Şöyle. Alın beyefendi 2 zümrüt. Ben eşyalarımı alayım.
Tamam. O tam 2 gün sonra geliyormuş.
Tamam. Yani finalde. Yok final değil. <laughs> De finalle alaka dördüncü bölüm.
Hadi.
Şöyle şunları şöyle koyayım.
Işık gerekiyor mu sizin eve?
Gerek. Beyefendi gerekiyor.
Tamam. Bir saniye.
Şöyle koyayım. Eşyalarımı. Bayağı bir zordu ya bugün. Neyse. Şöyle beyefendi.
Bir saniye.
Ne yapıyorsunuz? Götünüzden mesale mi çıkartıyorsunuz? Lan.
Alın çantamdaydı.
Oha adam harbi götünden. Beyefendi havuzunuzda keyif yapalım mı?
Fazla gelmek 3 zümrüt alsam.
Yuh. İstemem. Yok yüzmeyelim.
Şaka şaka. Zaten bu arada şey. Çeşmeden çok temiz su akıyormuş. Belediye bağlı havuza girmeden önce çeşmede yıkan.
Tamam. Yıkanayım. Çeşmenin şurada olması lazım. Tamam yıkandım girebiliriz. Of çok güzel havuz. Oh çok güzel havuz keyfi. Değil mi bize?
Aşağıda biri vardı sanki.
Evet. Lan bu adam kim? Kiracın mı? Yani orada evde kalacak.
Ha ki ya. Ha sanırım şey o yarın da gelecekmiş diye duydum.
Evet.
Bir de onun arabası falan yokmuş.
Yani yürüyerek. Neyse onu bekleyelim.
Böyle.
Arkadaşlar bu bölümümüz böyle. Abone like atmayı unutmayın. Bye bye.